Toplum Sağlığı Merkezi sayfası, İl Sağlık Müdürlüğü.
Evet. Sıkıntılar var ama ortam bulamıyorlar, kendilerini ifade edemiyorlar, söyleyemiyorlar. Onlara bizim evlerine ulaşmamız lazım. Çok önemli bir iş yapıyorsunuz, tamam mı? İlçelerimiz handikaplı, gidip ilçelere, yani kadınlarımız bunun bir ayıp olmadığını, hastanı gelip rahatça size anlatsınlar.
Tanımadığımız için sizi tanıyoruz. Ben Trabzon'dan geliyorum. Ali Hasan İstanbul'da. Ben Trabzon'da olan insan hocam. Toplumsal sağlık
Kaç hekim yani UMKE'de böyle hekimler olmuyor mu?
Hekim UMKE gönüllüdür.
Gönüllü mü?
Hekim gönüllülüğümüz var.
Mesela öyle bir şey olsa onun kaç tane portföyünüzde hekim var mesela şeyde, UMKE'de görev
Bizim şöyle